Ana ne yapıyorsunuz arkadaşlar la? Neyse şurada tahtalarla uyuyup. Neyse. Arkadaşlar banka soydum ama hiç belli olmadı. Allah. Niye belli? Ne oluyor ya, dışarıdan polis sesleri geliyor. Arkadaşlar siz duyuyor musunuz? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ha kesildi. Arkadaşlar ne oldu sizin ne yapın? Polis mi geldi lan yoksa? Yok şimdi gitmeyeyim de. Arkadaşlar yakalarlar falan. Polis gelmedi bence ya. Polis sesi polis sesi dinlemeyiz oğlum. Burada kalalım bence. Kendimizi belaya atarız sonra. Ya bak. Arkadaşlar bir bakalım ne oluyor. Allah. O ne? O ne lan? Bir şey gördüm ben orada. Bir dakika. Bir şey gördüm ben. Koş koş. Eyvahlar olsun size. Polis gelmiş. Arkadaşlar ne yapacağız? Sizin bir haberiniz var mı? Allah kahretsin. Tamam kesin gürültüyü, geliyorum. Geldim geldim. Polis bey ne oluyor burada? Ne? Ben bir banka soygunu... Yok öyle bir şey. Banka soygunu yanmadım ben. Vallahi polis bey yanmadım ya. Bin arabaya çabuk. Binerim de araba güzelmiş. Kaçırıyorum ben bu arabayı. Ya da kaçırmayayım ya. Polis bey niye geldiniz? Sen banka soygunu yaptığın için geldik. Öyle bir şey yok. Teslim ol. El arabaya. Vallahi çubuk saplarım ha. O çubuk elimdekini baltayı yersin kafana. Ama bence sahte polis.
Tamam, kesin gürültüyü. Oh be. Merak etme, başka polisler seni almaya geliyor. Ha. Ha. He, ne oldu? Aa. Almaya gelmesinler, benim bir suçum yok. Almaya geliyorlar, sesini duyuyorsun. Evet, duyuyorum. Tamam ya. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Hapishanede bulacaksınız beni. Bay bay.